Cuma'nın kalbi çok temiz.
Sen hastanede tamirci değil miydin Cuma?
Doğrusu teknik eleman. Benim akademisyen belgelerim var efendim. Usta elektrikçi çarpılmaz be ya. Ne oluyor ya? Çalışıyor tamam. Neşter. Hani anlama kadar gelecek ben anladım.
Cuma denen zevzek genetiğin kanalı kesin.
Diş için mi geldiniz? <laughs> Hemoroid için gelecek haliniz yok ya. Yetişelim şunlara. Çal bakalım şunu.
Ne yapıyorsun Cuma? Boşken çalışmaz o.
Ne var oğlum, elektrik parası mı veriyorum be ya? Bas gitsin. Ya memlekette hırsızlığın dibi yok ki oğlum ya. Alıcısı varsa kadavrayı bile çalarlar, uyandırayım seni.
Yok artık.
Var artık efendim. Bunun altında şeytani sebepler var.
Yok artık, daha neler?
Var artık efendim, daha neler neler. Kim bu Cuma ya? Hastanemizde paranormal olaylar gerçekleşmekte. Çekilin! Çekilin, ölüm kalım meselesi!